Bugün on bir Aralık iki bin yirmi üç. Biz Selen'le robotçuluk oynuyoruz. Robotlar ses çıkarmazlar ve gülmezler. Değil mi Selen?
Evet.
Bakalım Selen bu oyunu nasıl oynayacak? Hadi bakalım hazırlan. Aman gülme ya, gülme ya, gülme, gülme. Hmm.
Baba herkes bunu yapıyor.
Ama neden gülüyorsun?
Tamam.
Ya ses çıkardın öldün ya.
Ay, tamam.
Hazır mısın? Hazır mısın? Gülme. Ama ya gülüyorsun, robot gülmez.
Neden de Tamam.
Aşkım. Çok seviyorum ben kızımı. Canım kızım benim.
Baba. Baba bu iki parmaktan üç parmak.
Babam.
Baba.
Aşkım.
Aşkım.
Bebeğim.
Baba.
Babam.
Baba. Bize babamla ödev yaptık.
Ay.